Medikal Park, herkes için sağlık.
Aleykümselam Sayın Başkanım.
Hoş bulduk. Hayırlı günler efendim. Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba. Merhaba kardeşim. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız? Bizler de iyiyiz elhamdülillah.
Sayın Başkanım, ben şimdi bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Geçen gün ben Süleyman'a söyledim. Karşıyaka köy olmuş.
He.
Ha, şimdi en kafa partisi Karşıyaka'da. Ben yarın oldu burada bir Karşıyaka bir şey yapıyor mu yapmıyor.
Yapacağız inşallah.
İnşallah.
Karşı, Karşıyaka'yı şehir yapacağız.
Ha. E, bak o sana kafa parti Hamza zamanda o zaten kazanıyor.
Şehri. Evet.
Zaten hepsi kafa parti oldu.
Evet.
Ha, o onu söylüyor.
Gene Karşıyaka'ya hizmet gelecekse bu hizmeti gene milli görüş getirir.
He.
Milli görüş anlayışı adil bir şekilde kaynakları kullanarak şehri.
Valla ben e, Süleyman e, belediye hesap söyledi. Ayşe ben de bir sana oy vermez. De niye?
Evet.
Ben de sen Karşıyaka bir şey yapmadın.
Selamünaleyküm. Efendim kolay gelsin. Nasılsınız?
İnşallah.
Sağ olun. İnşallah.
Hadi ayakta durun.
İnşallah. Allah kolaylık versin.
Buyurun.
Şoför esnafının bir yeri yok abi. Bir sitesi yok yani. Mahalle arasında kalmışız yani. Mağduruz yani.
Hı.
Bunları hep gündeme getirdiğimiz zaman hiç kimse sahip çıkmıyor bize yani.
Aracınızı koyacak yer yok.
Garajımız, arabamızı koyacağımız bir yer yok. Mahalle arasına koyduğumuz zaman mahalle sakinleri bunu itiraz ediyorlar. Başka yere koyacak bir yerimiz yok. Bir garaj istiyoruz yani toplum olarak yani şoförün bir oturulacağı yer olsun yani. Biz bunu istiyoruz yani.
Oturacağı, diyelim ki işleriyle ilgili konuşacağı, organizasyon yapacak.
Tabii iş zaten organizede iş alamıyoruz yani Elazığ şoförü olarak Elazığ'da iş alamıyor yani. Bir feri kurumumuz vardı, oradan taşıyorduk. Milletvekillerini araya soktuk. Bile milletvekilleri gidip konuşamadılar yani. Böyle Mehmet Yıldırım'la konuşamadılar yani.
Hı.
Defalarca gittik. Septioğlu'na da gittik. O öte milletvekilimize de gittik. Onlara sonra özel şirkettir dediler. Biz gidemeyiz dediler yanlarına.
Evet.
Özel şirkette de sen bir şey yapamıyorsun. Sen avukat olarak gitmişsin yani. Beş tane avukat göndermişiz yani.
Evet.
Bir tanesi şoför esnafına karşı yani çıkıp da demedi sizin bu sorununuz var yani.
Evet, şehrin meselesiyle dertlenmek, şehrin derdiyle dertlenmek böyle bir sıkıntı yani.
Hayır, kaç sefer defalarca gittik. Kendilerini davet ettik. Kuvancılar da geldiler, oturdular, çay içtiler, derdimizi anlattık bile gitmediler yani.
Evet. Evet.
Gidip de kendilerinden konuşmadılar yani. Biz şoför olarak yani şoför esnafı olarak buna bir çare bulunması lazım. Bize bir site yapılması lazım yani.
Evet.
Site istiyoruz yani.
Evet. Tır garajı istiyorsunuz değil mi?
Tabii site dediğim zaman yazıhaneciler de oraya gider, kamyoncu da oraya gider, iş alan oradan iş alır yani.
Evet.
Mahalle arasında kalmayız yani. En azından belirli bir yerimiz olur yani.
Evet. Evet.
Belirli bir yerde otururuz. İşimiz olduğu zaman gideriz yani.
Şu anda ortam görülüyor.
İşimiz olmadığı gitme. Ama ortamı siz de görüyorsunuz yani.
Şu anda evet buranın ortamı ortada.
Mahalle arasında kalmışız yani. Anşundaki apartmanlara bak. Bir kadın balkona çıkamıyor yani. Niye?
Şoför camiası hep burada. Sokak arasında kalmışız yani.
Yani sistem çözümü gerekiyor. Burada anlaşılan sistem, sistem çözümü.
Sistemi çözecekler yani.
Kimseye düşmanlık ederek, kimseye kızarak veya baskıyla, işte kovalamayla bu işler olmuyor, değil mi?
Hayır hayır hayır.
Bir problem varsa bunun belediye mekanizması içerisinde sistemli bir şekilde çözülmesi gerekir.
Olmuyor tabii. Yer istiyoruz yani.
İnşallah bunu çözecek bir anlayışı otuz Mart'ta iş başına getireceğiz.
İnşallah abi. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah abi.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ümidimiz.
Evet, e, yoğun geçen seçim çalışmaları çerçevesinde esnaf ziyaretlerimize devam ediyoruz. Biz mahallelerimizde, cadde ve sokaklarımızda e, insanımızla birebir görüşmek için e, esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Bugün Rüstempaşa Mahallesi'ndeyiz. E, buradaki esnafımızın sıkıntıları var, problemleri var. Özellikle galerici e, esnafımız, işte nakliyeciler, işte bu, bu esnafımızda ciddi sorunlarımız var. Her seferinde şunu ifade ediyoruz: belediye aslı işini yapmıyor, yapamaz hale gelmiş. Belediye organizasyon noktasında zafiyet içerisinde insanımızın ihtiyacına cevap veremiyor. Hem ekonomik olarak da borç içerisine batmış, kımıldayamaz hale gelmiş. Biz bunun düzeltilmesi için yeni bir iradenin, yeni bir anlayışın, yani milli görüş anlayışının tekrar iş başına gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Her ortamda da gittiğimiz, her yerde de ifade ettiğimiz bu. Ve Allah'a hamdolsun halkımızın da yaklaşımı bu çerçevede, yani aklın yolu bir, sorunların çözümü için önce ahlak ve maneviyat diyen, birilerine göbekten bağlı olmayan, e, toplumun her kesimine eşit ve adil davranabilecek, emri bil maruf nehyanil münkeri, yani iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi kendisine şiar etmiş, rüşveti, rüşvetçiyi barındırmayan, rüşvet alan da veren de melundur anlayışını kapısının önüne yazabilecek bir yönetime ihtiyacımız var. Bugün herkesin ifade ettiği şu: yolsuzluklar var, haksızlıklar var, yanlış işler var. Bunun yanında yapılması gereken acil işler var, yapılmıyor. Bunun düzeltilebilmesi için seçim önümüzdeki bir fırsattır. otuz Mart'ta inşallah hep beraber şehirde yaşayan insanlar olarak bir karar vereceğiz. Bu kararımız şehrin yönetiminde doğru bir anlayışı iş başına getirmek olmalı. Bizim derdimiz yanlışı düzeltmek. Kimseye kin ve, ve garezimiz yok, hırsımız da yok. Yanlışı düzeltip şehrimizin ihtiyaçlarını gidermek için çaba sarf edeceğiz. Biz bu anlamda toplumun önündeyiz. Yani birikimimizle, mesleğimizle, işte e, şehri içerisindeki mücadelemizle bugüne kadar e, şehrimize gelecek anlamında e, iyi şeyler yapmak için çaba sarf ediyoruz. İnşallah bu seçim süreci ve sonucu itibariyle de memleketimiz için hayırlara vesile olur. Ben teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Burada esnafımız var. Bir dokun, bin, bin ah işit. Herkes feveran ediyor. Herkesin derdi, sıkıntısı gerçekten ciddi manada fazla. İşsizlik sorun, Millet işsizlikten yakınıyor, yaprak kımıldamıyor. Siftahsız günü kapatıyor esnafımız. Allah sonumuzu hayretsin. Bunun düzelebilmesi için doğru işlerin, milletin malına sahip olan bir anlayışın iş başına gelmesi lazım. Ben teşekkür ediyorum tekrar.